Hoş geldin yirmi üç Nisan. Atak.
Yapılan hizmetten memnunum. Bu işin devamını istiyorum. Saygılarımla teşekkür ederim. Peki. Yapılmadan önce kötü bir haldeydi. Şimdi bu yol bana en az bizi öldürür diyelim yani. Memnunum, çok memnunum. yirmi, yirmi santim kalınlığında, yedi metre genişliğinde, bin sekiz yüz metre uzunluğunda memnunum. Allah razı olsun. Hilmi Bey'den, Genel Sekreterim Abdülkadir Bey'den çok çok memnunum.
Ben bu yolun gelmesine çok memnunum. Bu asfaltı bize her zaman gerekiyordu. Yollarımız iyi oldu ve bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Doktor Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler'e çok teşekkür ederim. Bütün emeği geçen arkadaşlarıma çok sevgilerimi sunarım.